Kim lan?
Lee Sin.
Ha, domaltıyorum o yüzden ya.
Beyler telefondaydım. Arıyorlar.
Hadi be.
Geldim bir de. Oynamayacağız mı? Ananızı sikeyim.
Ananın avradıymış.
Orospu çocukları, orospu çocukları.
Aga neyle oynayayım ben oraya?
Gözler Nami'de. Bravo Nami. Pingim var. Pingim var sayın bezmenler.
Mid'de geliyor, mid'de geliyor, mid'de geliyor, mid'de
Ya ana.
Bezmenler pingim çok.
geliyor.
Mal Uygar.
Oğlum pingim çoktu lan. Nasıl kazandık amına koyayım burayı? Ah! Amına korum. Git buradan.
Ne oldu lan? Lan görmedim bile adamı.
Arkaya TP attı çünkü. Lan bubble at.
Manası yok.
Balık yem ettim o balığı.
Ya git kuleye öl gerizekalı, ne yapıyorsun orada ya? Satranç oynuyor adam ya.
Hayır dümdüz koysa çıkacak.
Şey drone çekim.
Ha.
Aga size gelsem. Sen çekip dersen ben ultiyle falan şey yapsam. Yani.
Aynen, babaannemle pasta yapsın mı?
Oy, Orhun götü
Oy.
Orhun neler diyor sana öyle.
Oy. Ananı sikeyim. TP'ye de atamıyorum. Ananı sikeyim. Neyse ben base'im ölmeyeyim bari.
Of. Ramos büyük ihtimal ejderi aldı.
Yok. O kadar canı yoktu.
Evet Ezreal sen olsun Ezreal evet.
Uygar sana geliyor.
Ananı siktim. Oç.
Yo sen istedin diye diyorum oraya yoksa demeyecek.
Ha ne? Hayır akşam maçım var. Nasıl geleyim?
Kim o babaannem mi?
Yok annesi.
Hayır anne.
Hop.
Ha, bak. Bak Berk Aga saygısızlık olmasın diye bir şey söylemiyorum. Haşma attınız.
Diyemezsin zaten. Eyvah Şako. Ölsen amına kodumun.
Yok AP'ye gidiyor. En azından Jinx'i çıkarmışım ben AD'ye giderdim ya.
<laughs>
Baksana amına koyayım. Gerizekalı biz.
Ben öldürttüm aga onu. Seni sikiyorum.
Var ya.
Oğlum şu interneti düzeltin yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım.
<laughs>
Buket Defne.
Zeynep var. 3 tane Zeynep diye arkadaşı var.
Mesela birini alsam diğerlerini de almış oluyor mu?
Bir kampanya var. Sorma.
Var mı?
Var var. Aga, ben maçtan sonra çıkıyorum.
<laughs> Niye? Ananı sikeyim, çık bir zahmet.
Bu sporda
07 ne amına diyorduk seninle. Çok masummuşum. Ben sana harbi kanmışım.
burada şey var.
Oğlum bu ses kimden geliyor ya? <laughs>
Aga.
<laughs> Aga benim yurt direkt caminin önünde, o yüzden bile tık böyle.
Aga bu ne amına? Hep senin istediğini mi dinleyeceğiz? Az da benim istediğimi dinleyek amına koyayım. Dilen lan, geldim.
Hmm.
Hadi. Tamam tamam, dilenirsin. Geldim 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 geldim. Lan. Uzak dur lan. Hoş. Hoş amına koyduğum. Hoş.
Mal amına koyayım.
<laughs>
Hadi ayıp olduk.
Öldüreceğim seni amına koydum. Aha. Oğlum seni yakalayacağım. Seni sikmeden bana bu akşam uyku yok amına kodumun oğlu.
Hadi. Aha. Aha. Kaç.
Orospu çocuğu bir
Öldü bir de. Oğlum bir de Darius.
ananı siktim şu an. Yok yok, kaçışın yok bu sefer senin orospu çocuğu.
<laughs> Ölseydim var yarılırdım.
Ben zaten göt kaslarımı sıktım.
Hayır lan. Oynamıyorum.
Ananı. Sen o W'yu öyle kullandın. Seni sikmedim mi? Sikemedim. Ananı. Pasif gitmiş. Ananı. Ah! Yok şu an.
Ya ay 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 ay.
Gel gel, ben E-flash yapacağım, gel gel.
F F F flash F flash F flash
Sakin sakin.
F flash F flash F flash F.
Lan sakin. Yetişemiyorum şu an. Gel. Sik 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 sik.
Kim geliyor acaba amına koyayım? Biri geliyordur kesin.
Geliyor geliyor.
Oğlum gel lan buraya. Oğlum ölmüyor lan. Ultim var mı? Ulti at bana. Keyfi ulti istiyorum senden. Ananı sikeyim oğlum. Boşladı beni amına koyayım. Şöyle Efler Efler. <laughs> Öldüm. Kaç kaç. Ölme ölme. Ah!
Koş koş koş. Koş koş. Hadi hadi hadi.
Oğlum adam flash attı. Sen attın sandım.
Sus. Can ölelim ya, bizim hakkımız var, ölüm amına.
Ben gideceğim onu.
Shen'in bir flash E'sine selamı okursunuz. Gibime geliyor. Ama ölmezsem İbre tamamen tersine. Ananı! Tosba geldi. Oğlum. Tık. Tam zamanında bir flash. Tam zamanında bir flash var ya. Çok korktum. Aga dur.
Tamam.
Başlayacağım şimdi Defne Buket Dilara'ya dur. Amına kodumun çocuğu. Son. Tercih etmiyor ulti atmayı.
Tamam.
O ölecek şimdi ulti atmayı. O yampiriye vuruyor kanka. Ananı sikim adam ya. O ne? Eş sen öl ya. Cidden sen öl. Orospu evladı.
Orada tutabildiğim kadar tuttum ama.
Sen yaşama.
Ya.
Ananı sikeyim senin.
Yeter be.
Veigar geldim. Sakin ol Veigar.
Ay ananın amı ya. Ne hızlısın ya.
Ah be Veigar yapma be.
Aga Rumble bota geliyor.
Aman.
Aga ne? Ha?
Kanka yuvalara baksana evde ya.
Yağmur yağıyor mu hala? İyi tamam o zaman.
Ananı sikeyim. Ping çıktı orospu çocuğu internet.
Oğlum.
Attı bana. Çünkü almak için.
Orospu çocuğu sal kulemi ananı sikerim seni. Ananı sikeyim sikecek şimdi beni.
<laughs> Zilyesi basacaktım zaten.
Oğlum.
Ananı sikeyim.
Bana geliyor. Amına kodum çocuk.
Oğlum darbe marbe ananı sikerim ha öyle şeylerden. Ver bana.
Gel çık. Orun öldü.
Flash attı.
Ananı sikeyim.
Oo.
Q'su duvardan, Q'suyla duvardan geçer dedim ya.
Lan bu kule yok mu oğlum?
Minecraft'a başlayalım mı?
FF'i kim vermiyor ya? Anasını sikeceğim, kim vermiyor?
Ben değil. Dakika 15 gelsin FF vererek çıkak ama.
Hadi savaş ya, mallık yap biraz.
Yaptım gel.
Öldü amına.
Öldü.
Leşin var değil mi?
Ananın amı çok kaçtı. Aga ne yapayım ben?
Bakayım mallık yap dedim. Boşuna half HP yedim ben.
Abartma orospu çocuğu.
Hadi bekleyin biraz.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben
Ya amına kodumun kaşarı. Yok kanka. Ya burada durmam, sana gelmeyeceğim ben.
Zaman kaybediyorsun zaten gelerek. Oğlum Fiora'yı yakalayamazsın ki.
Evet.
Orospu bir de gülüyor.
Aga bu sesi nasıl yükselteceğiz?
Rek'Sai'yi Rek'Sai'yi Efe Rek'Sai'yi.
Oğlum sesi gelmiyormuş adamın.
Aga bunu nasıl yükselteceğiz ki? Yüzde ama.
Aga tamam da ben zaten öleceğim burada. Sikeceğim yani artık. Ya amına koyacağım ya. Ben 0-3'üm amına koyayım. Adamı tam keseceğim, adam bir canla kaçıyor. Sonra adamın ilk kere jungle'ı geliyor. Anasını sikeyim yani böyle oyunu.